Kolay ve hızlı milföy hamurundan tatlı. Bir yaprak milföy hamuru alın. Hamurun üzerine un eleyin. Merdane ile açın. Hamurdan daireler kesin. Hamuru kalıplara yerleştirin. Kalıpları fırın tepsisine yerleştirin. Kırmızı elmalar alın. Elmaları karbonatla silin. Suyla durulayın. Elmaları parçalara kesin. Bir tencereye koyun. Su ekleyin. 5 dakika kaynatın. Elmaları bir kaseye alın. Taze sıkılmış limon suyuyla gezdirin. Bal ekleyin. Reçeli blenderla püre haline getirin. Reçeli hamurun üzerine koyun. Yaban mersinlerini suda durulayın. Kağıt havluyla kurulayın. Yaban mersinlerini reçelin üzerine koyun. Sütlü çikolatayı parçalar halinde kırın. Çikolatayı yaban mersinlerinin üzerine koyun. Hamurun kenarlarını yapıştırın. Kalıbı ters çevirin. Tüm kalıpların içeriği için aynı işlemi uygulayın. Bir yumurta sarısını ayırın. Sütle karıştırın. Hamuru bu karışımla yağlayın. 45 dakika pişirin. Bir portakal ve bir kırmızı elmayı suyun içine koyun. Karbonat ekleyin. Elmanın çekirdeğini çıkarın. İnce halkalar halinde kesin. Portakalı ince dilimler halinde kesin. Demliğe koyun. Birkaç çilek alın. Saplarını kesin, ardından dilimleyin. Demliğe ekleyin. Yaban mersini ekleyin. Tarçın çubukları, anason, siyah çay, bal. Suyu kaynatın. Meyvelerin üzerine dökün. Gerçek bir lezzet. Daha fazla tat için çöreklere pudra şekeri serpin. İç kısmında yaban mersininin hafif ekşimsi tadı, elmaların aroması ve tatlı çikolata arasında başarılı bir kombinasyon keşfedeceksiniz.